Arapçada bir şeyi tarif etmeye çalıştığınızda ya da bir ismi nitelediğinizde cümleniz tam istediğiniz gibi doğal tınlıyor mu? İşte bu bölümde Arapça sıfatların yani es-sıfanın dünyasına dalacağız ve bu işin sırrını hep birlikte çözeceğiz. Böylece betimlemeleriniz artık kusursuz olacak. Arapça öğrenenlerin biliyorum en çok zorlandığı konulardan biridir bu, değil mi? Hani bir ismi niteleyeceksiniz ama acaba doğru kelimeyi mi kullandım, kulağa doğal geliyor mu? İşte bu akıcılığı yakalamak aslında dile ne kadar hakim olduğunuzu gösteren en önemli şeylerden biri. Peki size desem ki bütün bu karmaşık gibi görünen yapının arkasında aslında tek bir güçlü kural ve bu kuralı ayakta tutan dört tane temel direk var. Evet, yanlış duymadınız. İşte bu dört adımlık basit sistem, Arapça sıfatların adeta şifresini çözen bir anahtar. Hadi gelin bu anahtarı alıp o kapıyı birlikte açalım. Tabii her şeyden önce en temelden başlayalım. Es-sıfa dediğimizde, yani sıfat dediğimizde tam olarak neyi kastediyoruz? Kavramları bir netleştirelim. Es-sıfa, yani bizim bildiğimiz adıyla sıfat, bir ismi daha iyi anlatmak, onu betimlemek için devreye giren kelimedir. Ve nitelediği o isme de el-mevsuf diyoruz. Yani ortada bir niteleyen ve bir de nitelenen var. Bunlar ayrılmaz bir ikili, bir takım gibi düşünün. İşte bu cümleyi lütfen aklınızın bir köşesine yazın. Çünkü bu bölüm boyunca bize rehberlik edecek. Talibun muctehidun, yani çalışkan bir öğrenci geldi. Buradaki talibun yani öğrenci bizim el mevsufumuz yani nitelenen ismimiz. Onu nasıl bir öğrenci olduğunu anlatan muctehidun yani çalışkan kelimesi ise bizim es sıfatımız yani sıfatımız. Ve işte şimdi konunun tam kalbine iniyoruz. Her şeyi bir arada tutan o sihirli prensibe geldik. Uyum kuralı. İnanın bana, bu kuralı anladığınız anda her şey tıkır tıkır yerine oturacak. Bu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, sıfat sadık bir takipçidir. Onu nitelediği ismin gölgesi gibi düşünün. İsim nereye giderse o da oraya gider. Ne giyerse onu giyer. Aralarındaki bu bağ asla ama asla kopmaz. Peki, tamam. Uyum dedik, sadık bir takipçi dedik ama bu uyum tam olarak ne anlama geliyor? İşte sır burada. Bu uyum öyle rastgele bir şey değil. Dört tane sağlam direk üzerine inşa edilmiş. Bu dört direği anladığınızda bütün yapıyı çözmüş olacaksınız. Evet, sadece ve sadece dört. Bazen çok karmaşık gibi görünen her şey aslında bu dört basit kontrol noktasına iniyor. Bu dört adımı bir kere öğrendiğinizde sıfatları doğru kullanmak sizin için adeta bir refleks olacak. İşte karşınızda yol haritamız. Zihninizde tutmanız gereken o dört maddelik kontrol listesi bu. Bir sıfat kullanmadan önce kendinize hep bu dört soruyu soracaksınız. Belirlilik durumu tutuyor mu? Cinsiyetleri aynı mı? Sayıları eşleşiyor mu? Ve son olarak gramatik durumları yani i'rapları uyumlu mu?
Teori bu kadar yeter. Şimdi bu kuralların pratikte nasıl işlediğini canlı canlı görelim. O meşhur dört direğimizin her birini anahtar cümlemiz üzerinde tek tek test etme zamanı geldi. İlk direğimiz belirlilik. Bu kural adeta bir ayna gibi çalışır. Bakın, isme el takısını ekleyip onu belirli yaptığımız anda sıfat da hiç düşünmeden o el takısını alıp ona benziyor. Biri belirsizse diğeri de belirsiz. Biri belirli olmuşsa diğeri de anında belirli oluyor. İşte bu kadar net. Sıradaki direğimiz cinsiyet. Yine o mükemmel uyumu görüyoruz. İsim, eril olan talibundan, dişil olan talibetuna dönüştüğü anda sıfat da onu anında takip ediyor ve müçtehidetun veriyor. Tam bir takım oyunu. Ve üçüncü direk, sayı. Buradaki ilerleyiş o kadar mantıklı ki. Bakın, isim tekilken talibun, sonra ikili olurken talibani ve en sonunda çoğula tullabun geçerken sıfatımız da her adımda onun peşinden gidiyor. Muçtehidun, muçtehidani ve muçtehiduna. Sanki birlikte büyüyorlar. Ve geldik son direğimize. İrab, yani gramatik durum. Bunu kelimelerin sonundaki bir tür melodi uyumu gibi düşünebilirsiniz. Bakın, isim un melodisiyle bitiyorsa sıfat da aynı melodiyi söylüyor. İsim an melodisine geçtiğinde sıfat da hemen ona uyum sağlıyor. İn olduğunda da durum birebir aynı. Sıfat, ismin son harekesini, son sesini birebir kopyalıyor. Harika. Dört direğin dördünü de somut örneklerle gördük. Şimdi öğrendiklerimizi zihnimizde iyice kazımak için şöyle hızlıca bir özet geçelim. Unutmamanız gereken en kritik nokta işte bu tablo. Ne zaman bir sıfat kullanacak olsanız aklınıza bu dört sorulu kontrol listesi gelsin. Belirlilik, uyuyor mu, cinsiyet, sayı ve i'rab. Eğer dördüne de evet cevabını veriyorsanız arkanıza yaslanabilirsiniz. Cümleniz %100 doğru ve kusursuz demektir. İşte bu kadar. Artık Arapça sıfatların şifresini kıran anahtar sizin elinizde. Bu dört adımlı kontrol listesiyle artık etrafınızdaki dünyayı Arapçanın o zengin ve güzel diliyle betimlemeye hazırsınız. Şimdi, hemen şimdi gördüğünüz ilk şeyi bu kurallarla nitelemeyi deneyin. Göreceksiniz artık çok daha kolay olacak.